Lely Horizon, Lely Astronaut otomatik süt sağım robotu ya da Lely Vector otomatik yemleme sistemi kullanan tüm çiftçilerin kullanımına sunulacaktır. Horizon iki paket halinde mevcuttur. Hangisinin sizin için uygun olduğuna karar vermeniz yeterli. Horizon Control, veri otomasyonunuzun tüm avantajlarından yararlanın. Görev odaklı çalışmak ve size uygun detaylı analizler için temel işlevleri kullanın. Horizon Advance, verileri ve trendleri sizin için analiz eden akıllı algoritmalar sayesinde zamandan tasarruf edin. En önemli konularda tavsiye alın ve en doğru zamanda harekete geçin. Paketler hakkında ayrıntılı bilgi almak için size en yakın Lely Center ile iletişime geçebilir veya broşür indirebilirsiniz. Lely Horizon'a hoş geldiniz. Geleceğin çiftçiliği parmaklarınızın ucunda.